Anası <laughs> Korona diye sahil kime güvence ver herkes hain ballı ballı eski yengenize heyecanlı Bana çakal kocaman karada Lafı bile duyduğum arada derede. Aramadım onu ama yanlış anlama Sırf yapılan hep farklı dalgalar Elinde duramaz yanlı canlı ya Vampiri gibisin kanlı kanlı la Aşk yaşanır mı kanka kanka ya Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya <laughs> İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım <laughs> İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece kız farklı pantolon Bana harcamak için vakti var mı bol Sadece ben benmişim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kalmıyor Bir daha bir daha diyor bir daha diyor Bir dahası yok dedim ama inanmıyor Hayal mayal rüya hatırlıyorum Sana katlanmak bebek bayağı bir zor İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım ya, ya. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacağım. arabayı valeden aldıracak bu gece ben kullanmayacağım